Bir kişi namaz vakti girdi ama namaz kılmayı unuttu. O vaktin namazını kılmayı unuttu. Diğer namaz vakti girdiğinde hatırladı. Ne yapacak? Hatırladığı zaman kılacak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin naklettiği, sahihinde naklettiği bir hadiste buyuruyor ki: Men nesiye salaten fel yusalli idde zekaraha. Kim bir namazı unutursa o namazı hatırladığında kılsın. O kişi de hatırladığı zaman namazını kılacak. Diyelim ki ikindi namazı vakti girdi. Bu kişi de ikindi namazını kıldım zannetti. Akşam namazı vakti girdiğinde, akşam ezanı okunduğunda ikindiyi kılmadığı aklına geldi. Ne yapacak? Önce ikindi namazının farzını kılacak. Daha sonra akşam namazını kılacak. Ki bu olay düzenli olarak 5 vakit namazlarını kılan Müslümanların, ki her Müslümanın kılması lazım. Bu Allah'ın Müslümanlara emridir 5 vakit namaz. Düzenli olarak 5 vakit namaz kılan Müslümanlar ömürlerine birkaç defa olsun bu olayı yaşarlar. Kişi bu unutmasından dolayı da bir günah işlemiş olmaz. Çünkü Allah Bakara 286'da buyuruyor ki: La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir nefsi kaldıramayacağı yükle mükellef tutmaz, sorumlu tutmaz buyuruyor.